Altay 2, Altay 1.
Üretilen ilk iki prototip 15 Kasım 2012 tarihinde Başbakan Erdoğan'ın da katıldığı bir törenle tanıtıldı. Ardından en zorlu koşullarda hareket ve atış kabiliyeti test edildi. Testlerden alınan sonuçlar değerlendirildi ve bu bilgiler ışığında 3. ve 4. prototip tankların üretimine başlandı. Adını Kurtuluş Savaşı'nda 5. Süvari Kolordusu Komutanı olan Fahrettin Altay'dan alan tankın gelecek yıl seri üretimine başlanması hedefleniyor.
Altay 1 soldan manevra.
Otokar'ın ana yüklenicisi olduğu projede tankın top namlusunu Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu üretiyor. Tankın zırhını ise Roketsan Kore firması Rotem'le birlikte geliştiriyor. Aselsan, tank atış kontrol ve komuta sistemiyle kule üstü silahın üretiminden sorumlu. Altay envantere girdiğinde dünyanın en modern tankı sıfatını taşıyacak.
Altay 2, devam edin.
Zira en gelişmiş ülkeler bile şu anda 1970'li yılların sonlarında tasarlanan tankları modernize ederek kullanıyor.
Altay 2, çok güzel.